Selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ee, bir yine muhtemelen on birinci, on ikinci bir vlog denememi yapıyorum. Bu sefer olacağını umuyorum. Çünkü planlanmış bir video bu. Uzun aradan sonra. Genelde hep spontane olduğu için ya yarıda kaldı ya da ee, aksaklıklar oldu vesaire. Eğer <laughs> o bütün çabamı görmek isterseniz yarım yamalak karantina günlerinden beri e, aşağıya yazarsınız. Onları da böyle yarım yamalak vloglar diye koyarım. Şimdi çok sevdiğim Qubaba vasıtasıyla bir araya geldiğim arkadaşlarımla e, Qubaba tayfa olarak antrenman yapacağız. Ben e, deadlift rakamımın ne alemde olduğuna bakacağım ve çekiş yapacağım. Dün itiş gününde ciddi bir e, sakatlık riski atlattım ama çok şükür ki sakatlanmadım. Bu arada bir yandan taksi bekliyorum. Hızlıca gitmem gerekiyor. Ee, bir önceki yırtığımın tam böyle öncesi gibi bir acı yaşadım ama o yırtık en azından gerçekleşmedi. O yüzden bu ara biraz itişlerin üzerine gitmeyeceğim. Zaten P R alıp duruyorum bench press'te. Ee, çok da zorlamayacağım yani. Özellikle one rep max tarafını. Şimdi hep beraber Fulya'daki McFit'te, çok sevdiğimiz sırt makinelerinin olduğu McFit'te deadlift artı sırt yapacağız. Görüşmek üzere. Valla ben bu halini pek sevmedim arkadaşlar. Çünkü yani boşa kalabalık. Alıştık eski haline. Mekanlar kapalı. Ee, salonlar açık halini tercih ederim. Güzel değil bu. Arkadaşlar bugün sumo deadlift e, kemersiz rakamımı güncellemeye çalışacağım. Çünkü kendimi güçlü hissediyorum. E, iki yüz kırk iki yüz elli dolaylarında gücüm yerinde mi değil mi göreceğiz. Bugün Gergedan <laughs> ekibiyle beraberiz. Onlar barbell row'la başladılar sırta. Ben barbell row'u bu aralar e, bodybuilding yarışmasına katılma ihtimalim olduğu için evet kesin gibi duyurdum ama e, hala net bir kararı almadım. En büyük ve en yağsız halimdeyim. Bu net. Ama e, kendimi orada göremiyorum. Gerek pozlama, e, gerek kafa yapısı, yani buna hazır olma ve buna istekli olma, gerek de kütle olarak ne bileyim çok tatmin edici değil ama Güray'ı bekliyorum. Güray gelince şöyle bir e, ay başında bir kontrol edecek. Şu an o ne diyorsa o. İlk birkaç iki üç hafta dört yüz karbonhidrat, iki yüz protein ve minimal düzeyde yağ almıştım. Şimdi onu üç yüze düştük karbonhidratı. Yağı gerçekten diplere, kırklara çektik. Bakalım e, görsel olarak ne olacağını ben de merak ediyorum. Ben sırtta daima makineciyim. Bu tip egzersizleri bugün benden göremeyeceksiniz ama onlardan izleyeceğiz beraber.
Pre-workout'umu evde unuttuğum için bu yeni aromayı denedim ama üzgünüm, Protein Ocean sahibi kankalarım, ben beğenmedim onun tadını. Çok güzel değil yani. Bir midem bulanmadı değil açıkçası. Ama zevkler ve renkler işte. Kimisi de çok beğeniyor yani.
Ayakkabılar da çıktı. Bu ekrandan cidden görüyor musun?
Full, full sensin ama kamerada şu an.
Ne?
<laughs>
İstemiyorum.
E, şş. Hale hadi gir.
Aha, ben aynen.
Şimdi Hale'nin yüz yirmi kilo rope.
Şimdi basacağım. Basacağım şimdi. Çok yakın.
Burada, burada kadın takipçilere söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
<laughs> Oha.
Çünkü ben girmiyorum diyor. Sen oraya beni çaktırmadan şopla.
Gören de. Göre, gören de sanki dört yüz kilo deadlift'e hazırlanıyor bak.
Bak bak.
Triplere bak. Hadi sene.
Basacağım.
Hadi.
Mükemmel bir anlayış.
Evet, Qubaba çekimleri.
Çok iyi. Sıkıştır. Biraz daha sıkıştır. Hadi. Son. Son iki. Son bir. Hadi. Hadi. Son bir.
Strap istemiyorum diyor. Benim el gücüm yeter diyor.
Parçaladı. Son üç tane. Hadi. Üç. Hadi. İki. Sıkıştır. Son iki. Hadi. Son bir. Son bir. Sıkıştır aşağıdan. Sıkıştır. Çok iyi. Otur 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 otur. Gel gel gel.
Hocam çok iyisiniz ya maşallah.
Gel. Kaçtı gördün mü?
Bu arada bu McFit müzikleri hakkında ne düşünüyorsun ya? <laughs> Dava açacaklar. Neyse sansür koyarım. Sen ne düşünüyorsun?
Hayır, ne düşünüyorsunuz? Müzikler hakkında.
McFit müzikleri hakkında.
Harika.
Hadi.
Hadi. Adam. Bu kadar.
Evet, iki yüz altmışı çektim. Ee, yani bir bodybuilding sporcusu katılığında olmasa da sonuçta bir defisit var, diyetteyiz. Herhalde böyle bu tarz bir single yaparak sürekli çekiş antrenmanlarından önce e, kilo vermeye rağmen gücümü korumaya çalışacağım. Hızı bayağı kötüydü, istediğim gibi değildi. Bir de sağıma soluma çok kramp girdi sonrasında. Ya böyle bir ağrı hissettirdi. O yüzden normalde daha fazlasını iki yüz yetmiş iki yüz seksen düşünüyorduk ama yapmayacağım. Şimdi izolelere geçeceğim ufaktan. Bir, bir low row'umuz var gibi şimdi.
Çok iyi.
Evet. Chris Bumstead'in uzaktan kuzeni ve David Laid'in yeğeni.
Ne oldu Ömer'im?
Abi bu Jordan'ları çekilişi yapacaksın mı?
Jordan'lara çekiliş yapayım diyorum ya. Tam çekiliş yapmadık.
Linki koyuyorum arkadaşlar. Asla benimle alakası olmayan şeyler yapıyorsunuz. Yeter ya. Bas! Siz beni sevmiyor musunuz ha? Şşş. Niye benden farklı antrenman yapıp duruyorsunuz lan?
Kaçtık senden.
Sana hiç sevmiyorum.
Bu, bu arkadaşımız sumo deadlift'te kendini sakatladığı için korktum. Başından beri kaçıyor adım adım. Salonun ucak, ücra köşelerini.
Ben run.
Konuşamadım.
Şey değil yani. Latissimus dorsi'desin. Latissimus dorsi'desin şu an. Latissimus dorsi. Odaklan.
Ünlü YouTuber. Latissimus dorsi çalıştı şu an.
Oluyor mu hocam?
Oluyor.
Bas. Hoca gibi hoca.
Hadi.
Paralel evrendeyiz şu an.
Hale hocamız antrenörlük öğrencisi.
Aynen.
Hiç, o hiç dokunmuyor P T'ler.
Squeeze your back, squeeze your back.
Ben kendimi sıkıyorum burada. Sen kendini sık. Ben kendimi kastım.
İlk defa öğrenci oldu uzun zamandan beri.
Hale hocamız e, Kai Greene'in antrenörlüğünü yaptı. En son Mister Olympia'da ikincilikleri var. Şimdi, şimdi beni Türkiye Beylikdüzü <laughs> drop set falan yapmam lazım.
Ha.
Evet. Hadi çek.
Yaptırırsanız sevinirim.
İki.
Kaç yapacağız hocam?
Beş. Sık. Altı. Yedi. Sekiz.
Ee? Değil mi?
Sıkıştır, sıkıştır son iki. İndir sıkıştır, bekle, bekle. üç saniyede bırak, üç saniyede bırak.
Hocam buram acıdı ama ya.
Acı mı?
Şimdi kaça? Kaça düşürüyorum?
Tamam, şimdi elli beş,
Hadi.
Kaça düşüreceğim?
elli beş, elli beş, elli beş.
elli beş olsun hadi.
Aa, sokamıyorum lan.
Para verin.
<laughs> Makas kesmiyor.
<laughs> üç saniye sıkıştırsın her seferinde.
Dört.
Kaç?
üç saniye sıkıştır her seferinde.
Bekle.
Yeah. bir, iki, üç.
Hocam bu çok zormuş ya.
bir, iki, üç.
Zangır zangır.
İzlenme.
Biraz <laughs> biraz izlenme kasalım. Arkadaşlar, ee, çekiş antrenmanının sonuna geldik.
on K izlenme.
Şu an yirmi ikide şu, şu an artıyor her saniye.
Evet, antrenman sonu yokuş kardiyosundayız arkadaşlar. Bir şey değil mi? Gereksiz bir aksiyon alınıyor ama olsun. Bacaklar yarın paramparça açılacak.
Yarın ben bir de bacak yapıyorum.
Damarlı. Vallahi
Çekiyor lan bunlar diye bakacaklar.
iyi yokuş çıktık bence. Bu kadarı bile iyi. Şimdi düzleşiyor ama düzleşiyor. Hadi ha gayret çocuklar, sabredin. Güya sporcu olacaksınız.
Bu nasıl kondisyon ya?
Evet, ev tarafına gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Güzel bir çekiş günüydü. Ee, Bu sefer aynı sakatlığı yaşamamak için itişleri geri planda tutacağım. Hale ve Egemen Qubaba sayesinde sahip olduğum arkadaşlarıma da bu güzel antrenman için bu kapanışta teşekkür etmiş olayım. Vücut geliştirme yarışması muhabbetini de e, şöyle özetleyeyim. Yani ben e, yanında keyif aldığım ve beraber bir süreç geçirmek istediğim insanlarla e, olmayı seviyorum. Onlara illaki ihtiyaç duymuyorum ya da öyle bir ortam olmazsa ben e, yarışmacı olmam gibi bir boyutta değil bu. Pardon, biraz karanlıkmış. Ama e, ekstra keyifli geliyor bana. Sevdiğim, saydığım, beraber vakit geçirmekten hoşlandığım insanlarla bir müsabaka ya da bir hazırlık sürecine girmek. O yüzden kalkıp evimden Ankara'ya gittim geçen sene Güray'la beraber vakit geçirmeye. Şimdi bütün sevdiğim insanları bir araya toplamış bir spor olduğu için bu aralar daha çok vakit geçirdiğim insanları, özellikle enerjisinden keyif aldığım insanlara vücut geliştirme. Sırf bu yüzden bir deneyeyim bakayım. Zaten bir yağ yakma dönemine girecektim. Biraz daha ekstreme çekelim bakalım ne olacak diye tartıyorum ama hani o benim keyif aldığım antrenman stili daima güç antrenmanı olduğu için o stilde biraz daha tahribat odaklı, biraz daha e, kasa hasar verme odaklı ve hacim odaklı antrenman yapan kişilerin de e, senelerin verdiği ya da en azından genetiklerin verdiği kütlelerini görünce, yani tabii ki kendiyle ve fiziğiyle barışık biri olarak fiziğimi çok sevsem de o kütlede görmüyorum kendimi. İkinci bir e, olayda o kütlelere çıkmayı da çok istemiyorum. Çünkü artık dokuzuncu senem ve seneler sonunda hani karın kaslarımı yüz kilolarda görebildiğim bir noktaya geldikten sonra da e, bu kütleyi daha büyük görünür. Yani zaten yeterince görür, yani ortalama insanların arasında görünür görünmez hani ilk fiziğimle konuşulan bir noktaya geldim. Bunun çok da öteye artık canavar boyutuna geçmesini de aşırı istemiyorum açıkçası. O yüzden çok böyle arada kaldığım bir dönem. Bu arada kalmışlığı herhalde artık e, Güray'ın yorumlarıyla, onunla bir araya gelip sürece girecek miyim, girmeyecek miyim tartışmasıyla ve bu, bu hafta biraz düşük kalorilerde takılınca ne olduğuna bakarak e, netleştireceğim gibi. Hani böyle direkt evet giriyorum dedim ama hype'ım yani o ilk andaki gibi değil, özetlemek gerekirse. Yani hala aklım hep güç antrenmanlarında. Ee, Yani becerememek değil, kesinlikle o yarışmanın kriterlerine uyacak, en azından podyuma çıkabilecek bir fizik yakalayabileceğimi düşünüyorum. Daha önceden de yarışmasam bile o yağ oranlarına indim ama dediğim gibi e, yani güç yarış güç sporlarında Türkiye'de yarışmaya özel bir hype kazanamıyorum. Bu konuda da antrenman zevki e, pek yok. O yüzden süreç belirleyecek. Birlikte göreceğiz. Bu uzun süreç değerlendirmemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere başka bir videoda. Hoşça kalın.